Arkadaşlar hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tepegöz ve Sonic Exe ile aynı anda konuşacağım. Biliyorsunuz son zamanlarda Tepegöz diye bir karakter çıktı ve bize son zamanlarda aşırı musallat olmaya başladı. Bugün de Tepegöz ve Sonic Exe'yi birbirine düşüreceğiz. Bakalım kavga edecekler mi? Bu videoyu sizlerden tam iki bin like bekliyorum. iki bin like gelirse Tepegöz'le ilgili bomba bir video gelecek arkadaşlar. Kanalıma yeni geliyorsanız aşağı taraftan abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Tepegöz'ü görüyorsunuz ve isterseniz ona bir mesaj atalım. Tepegöz ne haber diye bir mesaj attım. Şöyle yazalım ve fotoğrafını abi tek gözlü büyük büyük canavar. Yani ben buna nasıl baş edeyim arkadaşlar? Ben nasıl baş edeyim? O yüzden Sonic Exe'yle birbirini düşüreceğim ve o Sonic Exe onun işini bitirecek. Lan Gökben yazdı. Hemen yazdı arkadaşlar. Tepegöz şu anda bize yazdı ve bakalım neler diyecek. Oğlum senin cesaretine hayranım diyor. Eee tabii ki karşında koskoca Gökben Duman var değil mi arkadaşlar? Ve tabii ki benim arkamda koskoca altmış üç bin kişilik G D F C ailesi var. O yüzden cesaretliyim. Tabii lan, ne sandın? Helal olsun, iksirmiş olanları gördün. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bir önceki videomuzda Tepegöz'ün iksirini içmiştik ve başıma neler neler gelmedi ki arkadaşlar. Tepegöz videolarının devamını istiyorsanız kesinlikle aşağıdan like atmayı unutmayın lütfen. İlla gel bitir işini diyorsun. Evet, gel lan. Gel lan bakalım kim kimin işini bitirecek. Sen bekle lan, sen bekle diyor. Arkadaşlar tepe... Ama dur. Benden önce Sonic Exe sana neler dedi? Söyleyeyim mi? He? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi lan Tepegöz? Ş ne dedi lan diyor. Aha. Tepegöz tam bana, tam beni dövecek dedim. Ha dur. Şş, dur orada. Daha önce bir Sonic Exe var. Sonic de senin gibi lan. Hayır. Sonic daha beter. Arkandan dedi, onun diğer gözünü ben aldım döverek. Dedim döve... Lan yazamadım da döverek dedim. Ne diyor lan anlamıyorum. Sonic daha beter oğlum. Sonic daha beter. Tepegöz Sonic daha beter. Hayır lan o kim diyor. Senin diğer gözünü Sonic Exe almış. Doğru mu? Kim kimi alıyor diyor. Oğlum sinirlendi. Tepegöz şu anda sinirlendi arkadaşlar. Senin diğer gözünü Sonic Exe almış. Doğru mu dedim ve çok çıldıracak var ya. Diğer gözünü... Lan yürü git. Lan yürü git, beni mi trollüyorsun? Yok. Valla Sonic öyle dedi. Arkadaşlar şu anda Sonic öyle demiş gibi konuşuyorum ve Tepegöz'ü kandırmaya çalışıyorum. Bakalım Sonic Exe sinirlenecek mi? Sana mı inanacağım lan bir yürü git. Oğlum tabii bana inanacaksın lan. Oğlum bana inanmıyor arkadaşlar. Tepegöz bana inanmıyor şu anda. Bakalım Sonic Exe'nin onun arkasından konuştuğunu ikna etmeye çalışıyorum. Umarım bana inanır arkadaşlar ve Tepegöz'ü Sonic Exe kavga eder. Hiç ben araya karışmam inşallah.
Lan oğlum hayırdır sen bana oğlum falan çekiyorsun. Pardon kanka pardon. Ama Sonic Exe arkandan iyi konuşmuyor. Haberin olsun. Tam olmasın bir daha. Oh tamam affettik kendimizi. Ama Sonic Exe arkandan iyi konuşmuyor dedim. Bu Sonic olayında ne yapacaksın? Bana yalan söylüyorsan hayır. Gerçek valla. Arkadaşlar bizim yalan... Lan yazamadım bir türlü ya. Bizim yalan söylediğimizi düşünüyor. Alırım kelleni. Tamam söz. Arkadaşlar galiba Tepegöz şu an Sonic X'e sinirlendi arkadaşlar. Sanırım başardık. Yazıyor şu anda. Bakalım ne diyecek. Çok merak ediyorum. Sana hiç güvenesim gelmiyor. Bana güvenebilirsin Tepegöz. Ben seni seviyorum. Biliyorsun. Dedim ve aramız iyice ısındı arkadaşlar. Bakalım Tepegöz bizi sevecek mi? Bana güvenebilirsin, ben seni seviyorum dedim. Bakalım bize ne diyecek Tepegöz. Şu anda yazıyor. Umarım Sonic X'e saldırır arkadaşlar. Valla Sonic X'e ayrı bir dert, Tepegöz ayrı bir dert. Valla bıktım artık ya. Tamam lan bak güveneceğim ama a, güvenimi haksız çıkarırsan alırım o kelleni. Tamam bak fotoğraf atalım şöyle. Bak şöyle atalım. Tamam bu kelle senin olur dedim. Gözlerini alır birleştirir kendine ikinci göz yaparım. Benim gözlerimi kendine ikinci göz yapacakmış. Oha tamam tamam söz. Tamam arkadaşlar tamam Tepegöz işini burada bitirdik. İsterseniz bir de Sonic X'e mesaj atalım. Bir de Tepegöz onun arkasından konuşmuş gibi yapalım. Ne dersiniz? Şimdi arkadaşlar Sonic X'e de sinir edelim bakalım. Hey Sonic! Ne haber yazalım ve bakalım mesajımıza girecek mi? Tepegöz'ü Sonic X'e sinirlendirmeyi başardık. Bakalım Sonic X'i Tepegöz'e karşı sinirlendirmeyi başarabilecek miyiz arkadaşlar? Şu anda mesajımıza girmiyor. Fotoğraf, geçenki videomuzda fotoğrafı aynıydı galiba. Hala değiştirmemiş. Ve yazıyor. Şu anda Sonic X yazıyor arkadaşlar. Aha Sonic WhatsApp'a girdi ve şu anda bize yazıyor. İyiyim lan yazdı. Oğlum niye lan onu konuşuyor? Bize, bize zarar vermiyor Sonic X'e. Gökben sen misin? Evet. Nereden bildin? Nereden bildin lan? Hatta fotoğraf atalım. Öyle yolladık fotoğrafımızı. Ne var lan yine? Kanka Tepegöz arkandan neler dedi? Haberin olsun. Bu ne lan diyor. Benim benim. Benim benim. Nedir lan diyor. Aha! Nedir lan diyor. Meraklandı. Merak ediyor musun cidden? Merak ediyor musun diye sordum. Çok merak ediyorsa söyleyeceğim arkadaşlar. Oğlum bak o Tepegöz çok olmaya başladı bak. Aha! Dur. Sen de mi sinirleniyorsun ona? Sen de mi sinirleniyorsun dedim. Arkadaşlar galiba Sonic Exe de Tepegöz'den nefret ediyor. O zaman bu bizim işimize geldi arkadaşlar. Sanırım başaracağız. Evet diyor. Ben de nefret ediyorum ondan. Evet. O zaman söylüyorum.
Dedi ki onun mavi tüylerini koparırım. Bir daha karışamaz kimseye dedi. O anda Sonic X'i çok sinirlendirecek şey söyledik arkadaşlar. Şu an Tepegöz'e öyle bir sinirlenmiş olması lazım ki şimdiden, şu bak şimdi yola çıkıp Tepegöz'ü öldürmesi lazım arkadaşlar. Allah hayırdır o? Kim kimi koparıyor? Kim kimi koparıyor? Kendi payını. <laughs> Neyse tamam, kim kimi koparıyor? Vallahi, vallahi öyle dedi. Bak Gökben bana oyun... Aa, Tepegöz de böyle dedi arkadaşlar. Niye böyle diyorlar ya? Kimse bana inanmıyor arkadaşlar. Siz inanıyor musunuz? Lütfen bari siz bana inanın. Oyunun her işim biter. Hayır. Vallahi gerçek. Lan yazın mı? Gerçek. Vallahi gerçek. Arkadaşlar Sonic'e de vallahi falan diyoruz. Umarım Sonic de inanır ve ikisi kavga etsin. Ben de onları izleyeyim ya arkadaşlar. Ben kavga etmek istemiyorum. Nasıl güveneceğim lan ben sana? Nasıl güvenecek? Nasıl? Ha, nasıl güvenecek lan? Daha önce kaç kere sattım beni. Aa doğru arkadaşlar. Tamam. Bu sefer söz veriyorum. Satmak yok. Gerçek bu. Ben sana kıl oldum. Yine bitireceğim işini bak. Hayır, bana zarar verme. Tepegöz'e zarar ver. on saniye içinde oradayım. Hayır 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 hayır. Hayır gerçek. Hayır gelme. Gelme evime. Evime gelmesin. Aman gelmesin gelmesin. Gerçek dedim arkadaşlar. Artık bir yolunu buluruz değil mi ya? <laughs> Neyse bir yolunu buluruz arkadaşlar. Tamam evime gelmesin ve Tepegöz'ü öldürsün ya. Lütfen lütfen Sonic lütfen. Bak Gökben güveneceğim ama yalan söylüyorsan. Hayır yalan yok. Yalan yok. Oh, umarım Tepegöz'ü öldürmelisin. O mavi ayakkabılarını sana monte ederim. Hayır yapma. Tepegöz'ü öldür Sonic. Tepegöz'ü öldür dedim. Bakalım öldürecek mi? Umarım öldürür arkadaşlar ya. Sonic lütfen Sonic. Tepegöz öldür. Tam olarak ne dedi lan? Tam olarak ne diyor? Oha o Tepegöz. Senin tüylerini tüylerini koparacakmış. Senin tüylerini koparacakmış dedim. İyice böyle böyle iyice sinirlensin bakın neler diyecek. Senin tüylerini koparacakmış dedim ve yazıyor şu anda. Sonic Exe şu an çok sinirlidir arkadaşlar. Öyle sinirlidir ki tahmin bile edemiyorum. Bakalım o kim o beni yakalayamaz bile. Aa doğru lan. Gel Sonic Exe çok hızlı koşuyor. Tepegöz'ünü yakalayamaz bile. Bir saniyede şehir değiştirdim ben. Oha. O kadar sürüyor mu lan? Gülüyor. Neyse Sonic. Söylemek istedim. Haberin olsun. Tepegöz'ü öldür. Öldür dedim. Onun işini bitirme vakti geldi. Yes! Yes! Arkadaşlar Sonic de Tepegöz'ü öldüreceğini söylüyor. Tepegöz'ü Sonic'i. Arkadaşlar başardık. Yok mu bir alkış?
O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi Tepegöz'le Sonic X'i birbirine düşürdük ve Tepegöz'le Sonic Exe büyük bir kavga edecek. Benden daha fazla Tepegöz videolarının devamını istiyorsanız bu videoyu sizlerden tam iki bin like bekliyorum arkadaşlar. iki bin like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman arkadaşlar sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.